Okan Buruk'un yaptığı konuşma sonrasında kendisine gelen Mauro Icardi, Madrid dönüşü zımba gibi. Victor Osimhen'e formasını kaptırdığı, Liverpool ve Beşiktaş için keyfi kaçan ve yedek kaldığı için surat asan Arjantinli yıldıza Buruk'un yaptığı konuşma psikolojik terapi gibi geldi. on milyon euro üzeri maaşı var, aslında Galatasaray'da devam etmek istediği ve hali hazırdaki sözleşmesinin benzerini, on milyon euronun biraz üstü, almak istediği için gaza basması gerektiğini kendisi de kabul eden Icardi, cumartesi gününe kadar izinliydi. Buna rağmen perşembe günü İstanbul'a dönen Icardi'nin formasını yeniden almak için gösterdiği hırs dikkat çekiyor. B U R U K U N I C A R D I Y E güveni tam, Okan Buruk'un da zaten Arjantinli yıldızdan kolay kolay vazgeçmeye niyeti yok. Şu sözleri kullanarak yıldız isme güvenini gösterdi, Icardi takımımızın kaptanı. Takımın başında olan o, içeriği yöneten o, birçok insanı Galatasaraylı yaptı. Hakkı ödenmez. Çok kolay vazgeçilecek oyuncu değil. Çok kolay vazgeçecek oyuncu da değil. Sané de aynı şekilde çalışıyor. Bu arada Icardi gibi Leroy Sané de cumartesi gününe kadar izinliydi. Ancak Alman oyuncu da bir gün önce Münih'ten döndü. Zaten kısa Almanya tatili de Oktoberfest sırasında bir kendini bilmezle yaşadığı tartışma yüzünden rezil oldu. Sané'nin de ilk hedefi formunu yükseltmek ve Alman milli takımındaki formasını geri almak.